Evet.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hungry Shark oynuyoruz. Kameramı açmadım çünkü Emin kameramı açmamı istemiyor. Yanımızda Emin var işte.
Evet arkadaşlar, ben varım.
Şimdi yengeci yeneceğiz. Hungry Shark'taki.
Evet, yengeci öldüreceğiz.
Ya, köpek balığımıza bakın, çok havalı. Magma. Kafasında kral tacı var. Yengeç çatalı aldık. Bir bakalım bakalım. Portala girmeyelim. Portal. Oy, çok alttaymış. Şuradan aşağı ineriz. Bak. Buradan böyle buradan ineriz. Şuradan şöyle gideriz. Buradan geçeriz. Şöyle şurada şöyle gideriz. Böyle varırız. Çok uzak. Arkadaşlar çok uzak. Ama biz gideceğiz yine. Dur. Ben duraklatayım, buraya gidip geleyim, tamam mı arkadaşlar? Siz yorulmayın. Şöyle. Açıl lan. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an vardık.
Evet arkadaşlar, vardık.
Yanımızda.
Geldik.
Çok büyüğüz arkadaşlar. Bakın boyumuz yengeç kadar.
Evet. Yengeci bir tane gömeceğiz arkadaşlar.
Yere gömeceğim.
Vur Mustafa.
Dur dur. Bam. Yengeç çatalı var.
Evet.
Bak çatalla vurdum, gördün mü?
Evet, çatal.
Yengeç çatalı var. Yüz elması aldım. Çatal. Çatal ekstra alsak mı vuruyor? Öyle bir şey yapıyor galiba.
Bilmiyorum ya. Bir tane. Evet.
Obo! İki vuruşta öldürdük. Yengeç çatalı daha avanslıymış. Biz video çekmeden önce bir sorun oluşmuştu arkadaşlar. Onda biz kaç kere daha vurmuştuk, hiç ölmemişti değil mi Emin?
Evet.
Bunda iki vuruşta öldü. Gel lan buraya. Hep elmas aldık.
Evet.
Yengeci iki vuruşta gömü verdik. Arkadaşlar vallahi biz çok manyak bir şeyiz ya.
Nasıl öldü ya o?
Ya ya bir tane vurduk. Oy. Evet diyor değil mi? Duydunuz mu?
Evet.
Ya git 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 git. Git. Bu bizi döver. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Git lan. Arkadaşlar bu da bizim süper özelliğimiz. Böyle magma aşağı atıyor. Karakterin adı Magma Jira. Şöyle o çok eğlenceli.
Evet. Evet, şöyle insanlar öldü.
Oho.
Şu gemiyi batırdık.
Oho, bu ne?
Oo! Ne oldu?
Gele yanımıza yaklaşan ölüyor. Gördün.
Oha!
Altın hücumumuz oldu. Peki bu Çok çok manyakız ya. Gidin buradan. Bug oldu. Dur dur.
Evet arkadaşlar, sahile iniyoruz. Oo.
Çıkıyoruz.
Aa, çıktık. Gidiyoruz.
Herkesi öldürdük.
Herkes öldü.
Obo. Bug oluyor arkadaşlar. Oo, ne oluyor lan?
Lan oyun kastı.
Oh düzeldi. Arkadaş.
Sonunda.
Hayır git. Git lan buradan. Yiyemiyor bunu. Son köpek balığı. Dur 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 dur. Dur dur. Evet, onu gözükmememiz gerek. Gel lan buraya. Öldü mü? Aha öldü.
Evet arkadaşlar, altına hücum.
Kas. Kasıyor oyun ya. On bu arada hileli. Daha önce söylemişimdir. Ya git git.
Evet, altına hücum.
Oy altı, hem altın hücumdan şöyle alev püskürtüyorum, çok manyak oluyor. Arkadaşlar oyun kasıyor valla.
Oyun kasıyor. Evet, şurada bir köpek balığı vardı. Hı, hı. Onu öldürmemiz lazım.
Çatalı patılırım bak kafana. Nereye? Aa öldü.
Evet. Ha, öldü.
Ultiyi basınca direkt ölüverdi. Vaa ne oluyor?
Oyun kastı. Evet, o da öldü.
Böyle lava atınca ölüyorlar valla. Git lan baby shark. Yani baby köpek balığı.
Ha, o da öldü.
Herkes ölüyor. Herkes bizim gücümüzü dayanamıyor. Magma Jira çok güçlü. Yengeç iki tane vurduk öldük. Siz kim? Ne öldük lan? Öldürdük. Sen kim artist yapıyorsun?
Ha.
Hayır hayır git.
Hayır. Hayır.
Daha büyük köpek balığı gerekir diyor. Daha büyük köpek balığı öldürüyormuş. Dur dur ben onu öldürürüm ki. Özel özelliğinde olsun onu ateş püskürürüm, işi gider. İşi gider ne lan?
İşi biter.
İşi gider ne ya? İşte
Altına hücum yapacak şimdi.
altın hücumun daha yarısı doldu Emin. Dur dur Emin. Emin çok eminmiştin sen. Adın Emin olduğunda. Ay.
Şu köpek balığını bir haklayabilseydik.
Haklayacağım ben onu birazdan. Özel özelliğimde olsun. Şöyle şeylerimizi yiyelim. Çiplerimizi. Arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Gel lan buraya. Çakal.
Ha.
Hayır. Daha büyük köpek balığı gerekiyor. Kaç kaç. Özel özelliğimiz olsun. Bak azıcık kaldı arkadaşlar. Altta. Hadi gel lan buraya.
Evet, öldü.
Arkadaşlar öldürdük. Oy ne oluyor, oyun kasıyor.
Aa. Arkadaşlar.
Oo.
Aa. Aa.
Oo. Yengeci de yere serdik arkadaşlar.
Ha.
Yeriz benim.
Öldürdük.
Krakeni öldürdük.
Aha, bunu öldürmeliyiz.
Gel lan buraya.
Öldü.
Ay git.
Ah, ay git git git.
Git bak.
Ah, öldü.
Çatalı sokarım böyle. Etini çıkarıveriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar Necati bakıyordu. Aa.
Oy ne oluyor, manyak oluyorum. Git lan buradan. Deliriyoruz arkadaşlar. Dur.
Arkadaşlar. Evet, öldürdük, öldürdük her şeyi.
Oy deliriyoruz. Oy. Öte biri var. Kafasına çatalı soktum, gördün mü?
Ee. Aa, evet, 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 yık, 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 herkes öldürdük.
Eziyorum ayağımla.
Evet. Aa, delirdik.
Aa.
Çıldırdık.
Arkadaşlar gene oyun kasmasın. Ana. Yengeci öldürdüm. Siz kim artistlik yaparsınız? Arkadaşlar on beş abone özel size bir sürprizim var. O yüzden hızlıca on beş abone olalım. Size bir sürprizim var. Eğer on beş abone hızlıca olursak sürprizimi, sürpriz videoyu çıkaracağım. Şimdi devam ediyoruz. Şu gazlara gitmeyelim de. Ay hayır hayır, git lan buradan. Kafası kopuyor, gördün mü? Oo, şarjımız az kaldı.
Aa, şarjımız bitiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şarjım bitiyor. Kan arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Video bayağı olmuş. Şarjım bitti diye videoyu kapatıyorum. Pardon, şarjım bitmez. Şarjım biterse de olur. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay.